Herkese merhaba. BAYRAK Gazetesi'nin kanalına hoş geldiniz. Bugün tekrardan haberler okuyacağım size. Hakkında konuşacağız. Gibi gibi gibi. Hazırsanız başlayalım. İkinci el otomobil pazarında hareketlilik başladı. Mart ayında kademeli olarak normalleşme adımlarının atılacağının duyurulmasının ardından ikinci el otomobil piyasasından hareketlilik sinyalleri geldi. Sürekli yükselen ikinci el otomobil fiyatlarının da düşüşe geçtiğini vurgulayan otogalericileri, piyasalarda hareketlenmenin başladığını belirtti. Koronavirüs salgınından olumsuz yönde etkilenen ikinci el otomobil piyasası son haftalarda normale dönmeye başladı. Normalleşme adımlarının ve küresel piyasalarda üretimin yeniden normale dönmesinin ardından ikinci el araç piyasasında hareketlenme gözlendi. Son dönemde ikinci el otomobil fiyatlarında sürekli yükselişin durduğunu aktaran galericiler, normalleşme adımlarıyla birlikte ikinci el otomobil piyasalarında hareketlenme yaşanacağı yönünde görüş bildirdiler. Evet, ilk haberimiz buydu. Evet, ikinci haberimizde devam edelim. Normalleşme destekleri büyüyecek. Kısa çalışma ödeneğinin son defa uzatılmasının ardından işveren ve çalışanlar endişelendi. Normalleşme desteği devrede tutulacak. Gerekirse ek teşvikler olacak. Fırat Aydoğmuş, Ankara. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kısa çalışma ödeneği süresinin son defa Mart ayı sonuna kadar uzatıldığını açıklamasının ardından iş gücü piyasasında hareketlilik başladı. Yeni bir karar alınıp alınmayacağı tartışılırken sektörler seçenekleri masaya yatırdı.
Şu anki durumda bir değişiklik olmazsa fesih yasağı, işten çıkarma 17 Mart'ta, kısa çalışma ödeneği de 31 Mart'ta bitecek. Uygulamalarda sona yaklaşılırken işverenler söz konusu desteğin sona ermesinin maliyetleri arttıracağı çekincesi taşıyor. Çalışanlar ise toplu işten çıkarmaların yaşanabileceği konusunda tedirgin oluyor. Kısa çalışma ödeneğinin uzatılmasını talep eden işverenler, pandeminin henüz sona ermediğini, iş yerlerinin kapalı kaldığı dönemde meydana gelen zarar ve borçlanmaların hemen telafi edilemeyeceğini belirtiyor. Birikmiş ödemelerin bulunduğu söyleyen işverenler desteklerin sürmesini istiyor. Farklı seçenekler. Sektörlerin kısa çalışma ödeneği uzatılsın talebi devam ederken, işverenlerin önünde normalleşme desteği gibi bir seçenek daha bulunuyor. Bu çerçevede kısa çalışma ödeneğinden veya nakdi ücret desteğinden faydalanan sigortalıların aynı iş yerinde haftalık normal çalışma sürelerine dönmeleri durumunda işverenlere prim desteği sağlanıyor. Söz konusu teşvik ile kısa çalışma ödeneğinin veya nakdi ücret desteğinin sona erdiği tarihi takip eden aydan itibaren 6 ay süreyle işverenlere bu sigortalıların primi esas kazanç alt sınırı üzerinden hesaplanacak sosyal güvenlik ve primlerinin tamamı tutarında destek sağlanıyor. Bu çerçevede aylık 1341 lira 56 kuruş destek tutarı ödeniyor. Evet. Videomuz bu arada bitirelim. Eğer böyle videoları sevdiyseniz aşağıdan yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.